bir dair istihbarat var. Sana, evet, gündüz e, Boğaziçi Köprüsü, yani 1. köprüde bir araç şüpheli araç olarak kalmıştı. Köprünün biraz çıkışında kapatmışlar trafiği hatırlayacaksınız. Ama orada anlaşıldı ki işte adamın birinin arabası arızalanmış ve bırakmış arabayı <laughs> orada gidivermiş. Evet sormayın evet. geçen günde Ama arkasına... de Ama diğer köprüde yoktur. Evet. Burada anladığım kadarıyla ikinci köprüde de Şimdi bir bakalım. şey var. Bayram... Yani bir istihbarat olabilir. Evet. Köprülerle ilgili ve dolayısıyla o şu anda gözden geçiriliyor olabilir. Polis ekiplerini görüyoruz bakın. Polis araçları da o çevrede. Elbette tüm güvenlik ekipleri o noktada şu an itibariyle görev yapıyorlar. Buyurun. Bütün sayın, mesele bu algı zaten. Bakın bayramda işte havaalanındayız. 4,5-5 yaşında bir kız kucağında da bir bebeği var. Polisleri gördü ve yanımda önümde annesine soruyor. Anne, şimdi bu polis amcalar bombanın olduğunu nasıl anlıyorlar? Ha. Bakın, kaç inanın 4,5-5 yaş civarında ve çocuğun gündeminde ve aklında bu var ve annesinin havaalanına, bayrama gidiyor, tatile gidiyor, mutlu olması lazım. annesine polisi gördüğü zaman sorduğu şey şu, bu algı zaten bütün e, mesele. Yani bugünden itibaren yahut da bir müddetten beri terör dünyanın hiçbir yerinde hayatınız aynı şekilde gitmeyecek şeklinde bize bir... E, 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 mesaj veriyor. Bunun da geçmişine baktığımız zaman aslında dünyadaki devletlerin büyük bir aç görüyoruz. Yani Batılı devletlerin terör nasıl olsa bize dokunmaz, biz güçlüyüz. Orta Doğu ne olursa olsun, oradaki halklar ne kadar mutsuz olursa olsun, e, ne kadar e, efendim orada terör olursa olsun, oraya bombalarımızı atalım, oraya silahlarımızı yollayalım. Ama bugün görüyoruz ki artık oradaki mutsuzluk ve oradaki Aşağılanma bugün Batıyı da yakıyor. İslam devletlerini de yakıyor ama Avrupa'yı da. Konuşabilir miyiz? E, tabii konuşabiliriz ama, ama şey bu tabii e, haber çok önemli. Yani, tabii Bir bütün, yandan da izledikleri, şimdi da o da mutlaka görüyoruz. sosyal medyayı da takip ediyorlar. Ee, teyit edilmiş biz bilgileri burada paylaşıyoruz ee, sosyal medyada da ne kadar büyük bir bilgi kirliliği olduğunu evet, kez daha yani biz evet. hatırlatalım izleyicilerimize şu an bize ulaşan bilgi jandarmanın Anadolu'dan Avrupa'ya geçişi her iki köprüde e, Boğaz'daki köprülerde Boğaziçi Köprüsü'nde ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde geçişi kapattığı yönünde bir istihbarat mı var ee, bir orada uygulama mı yapılıyor, bir arama mı yapılıyor, şüpheli araçlar mı kontrol Kontrolü benziyor? geçiş yok değil mi? Yani trafik yani şu anda akış trafiğin ve... biz tamamen durduğunu görüyoruz. Ve bu aslında ekrana yansıyan bu bir cümleden ibaret. Bizim de aktarabileceğimiz, görüntüler dolayısıyla e, doğruluğunu teyit edebildiğimiz bilgi budur. Gerekçesi... Sebebi şu an henüz onunla ilgili net bir bilgi ya da açıklama bir falan yok. yok. Elbette işte. o bekleniyor. Kaçış alanları yok ee, orada. Mesela herhangi bir şüpheli araç varsa kaçamaz yani. Ee, belki çünkü çıkış alanı yok iki tarafta da. Şimdi Aa, orada metrobüsten yayaların oldu, indiğini görüyoruz. Bakın gibi. metrobüsler boşal.